Evet, bugün kalça ve bacak günümüz. Bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirmek için düzenli egzersiz yapmamız şart. Ama nasıl bir egzersiz? Tabii ki orta şiddette. Haydi başlayalım. Evet, ilk hareketimiz squat. Squat için bacakları omuz genişliğinde açıyoruz. Dik duruyoruz ve nefes alarak aşağı doğru inerken ellerimi karşıya doğru uzatıyorum. Tekrar nefes vererek başlangıç pozisyonuna dönüyorum ve hareketimi tekrarlıyorum. Vücut ağırlığımın büyük çoğunluğu topuklarda, diğer kalan kısmı parmak ucu ve ayağımın orta bölümünde. Hareketimiz kalça ve bacak grubunu çalıştırırken merkez bölgeyi de aktif hale getiriyor. Tekrar sayımız 20, set sayımız 3. 3 çarpı 20 şeklinde yaptığımız zaman ilk hareketimizi tamamlamış oluyoruz. Teşekkür ederim Büşra Hocam. Evet, ikinci hareketimiz lunge hareketi. Lunge hareketi tekrar kalça ve bacak grubuna ait bir hareket. Hareket için bacaklarımızı dikey yönde omuz genişliğinden biraz daha fazla açıyoruz. Ellerimiz bellerde olacak. Arka ayağımızın topuk kısmını birazcık yukarı kaldırdık. Nefes alarak aşağı doğru iniyorum. Nefes vererek tekrar başlangıç pozisyonuna dönüyorum. Hareketi tekrarlıyoruz. Gayet iyi. Amacımız arkadaki dizimizi olabildiğince yere yaklaştırmak ve tekrar başlangıç pozisyonuna geri dönmek. Teşekkür ederim Büşra Hocam.
Rica ederim hocam.
Evet, üçüncü hareketimiz bridge. Bridge gerçek bir kalça hareketi. Hocam seni böyle alayım. Evet, bridge hareketinde yük yine topuklarda. Neden? Çünkü kalçanın daha aktif olabilmesi için. Belimizde bir boşluk olmayacak ve ellerimizden minimum destek alacağız. Derin bir nefes alıyoruz. Nefes vererek topuklardan ittim. Kalçayı sıktım. En üst noktada tekrar yavaşça yere bırakıyorum. Yere değer değmez tekrar nefesi boşalttım. Kalçayı sıktım ve tekrar yavaşça yere bırakıyorum. Harekete devam ediyorum. Bu 18. tekrar. Devam ettik. Bu 19. tekrar. Hocam nasıl gidiyor? Gayet iyisin. Pınar Hanım siz de yapıyorsunuz ve 20. tekrarda biraz bekliyoruz. Kalça sıkı, hatta ve hatta parmak uçlarınızı kaldırıyorsunuz. Kalçaya binen yükü arttırdık. 5 saniye daha bekliyoruz. 4, 3, 2, 1 ve yavaşça birinci seti bitiriyoruz. Bravo, gayet iyiydiniz.
Evet, üçüncü hareketimiz bridge hareketi. Bridge gerçek bir kalça hareketidir. Hemen seni mata alıyorum hocam. Sırt üstü yatıyorsun. Evet, ellerin yanlarda. Ayak parmak uçlarını çok az yukarı kaldırdın. Ve nefes vererek kalçayı yukarı doğru kaldırdık. Tap noktada sıktık ve tekrar yavaşça bırakıyoruz. Tekrar kalçayı yavaşça yukarı kaldırdım. Tap noktada sıktım ve tekrar indiriyorum. Harekete devam ediyoruz. Şu an 18. tekrar. Evet, Pınar Hanım, Mehmet Bey, Ayşe Hanım harekete devam ediyorsunuz. 20'de bırakacağız. Ve 20'de en üst noktada yaklaşık 10 saniye kalçayı sıkıyorum. En üst noktadayız. Parmak uçları yukarıda, ellerden çok az bir denge. Hocam iyi misin? Gayet iyisin. Siz de çok iyisiniz, görebiliyorum. 5 saniye, 4, 3, bırakmadınız. 2, 1. Önce Büşra hocam bırakıyor. Daha sonra siz bırakıyorsunuz. Gayet iyi. Dördüncü hareketimiz kickback hareketi. Kickback hareketi de sıkı bir kalça hareketidir. Bu hareket için ellerimizi öne doğru koyuyoruz. Sırtımız düz, omurgayı bozmadık. Sağ ya da sol bacağı geriye doğru uzatıyorum. Dümdüz pozisyonumu aldım. Yavaşça dizimi kendime doğru çekiyorum ve tekrar nefes vererek diğer pozisyon alıyorum. Bu pozisyonda kalçayı kendi isteğinizle sıkmayı unutmayın. Devam ediyoruz. 17, 18, 19, 20. tekrarda küçük küçük yukarı aşağı, yukarı aşağı. 1.20'de bu şekilde yaparak setimizi tamamlıyoruz. 19, 20. Gayet iyi. Evet, 5. hareketimiz side kick hareketi. Side kick kalçamızın yan tarafını çalıştırırken tam ön kısmında sıkılaşmasını sağlıyor. Büşra hocam, seni yan şekilde mata alıyorum. Evet. Denge kurmak için üstteki elimizi yavaşça metin üzerine koyuyoruz ve arkadaki bacağımızı dizden geriye doğru büküyoruz. Üstteki bacağımızdaki parmak ucunu ileri doğru aldım. Pozisyonumuz bu. Harekete başlamadan önce derin bir nefes alıyorum ve nefes vererek tekrar kalçadan bacağı yukarı doğru kaldırdım. Tekrar sayımız 20. 20 tekrarı tamamlamaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz yapacağımız egzersizler sizin bağışıklık sisteminizi kuvvetlendirecek. O yüzden olabildiğince düşük yoğunlukta ve orta tekrarlarda yapmaya özen gösteriyoruz. Evet, 18 Büşra hocam. Gayet güzel. Nefesi kontrol et. 19. 20. tekrarda yukarıda kısa aralıklarla yapmaya devam ediyoruz. Kalçadaki gerginliği arttırmaya devam ediyoruz. Güzel. 18, 19, 20. tekrarda yavaşça bırakıp dinlenmeye başlıyoruz.
Özellikle sizin postürünüz için çok güzel seriler planlamıştık. Bunları gösterdik. Bunları yapıyorsunuz ve yine hashtag'imiz var.
Bir hashtag'imizi unutmuyoruz. Sports'ta evde kal hashtag ile çekip yollayacağınız videoları bekliyoruz sevgili üyelerimiz.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Hoşçakalın.